Arkadaşlar, bugün evinizin önünde ne ekebilirsiniz onu size anlatacağım ya da ekmek isterseniz olur mu olmaz mı diye. Şurada annem salatalık ekmiş şu tarafa, giriş kısmına. Şurada hemen tel var. Şurada bakla ekilmiş. Şunun şeysi var, böyle filizlenmeyen, böyle o zaman sadece yerinde şu şu küme halinde durabilen baklalar var. Onları alırsanız evinizin önünde dikebilir, ekebilirsiniz ve böyle büyüyebilirler. Bunlar bizim şey sarmaşık gibi uzayabilenler, iki tane cinsi varmış. İşte mısır var. Şurada marul var. Şurada domatesler var. Böyle göstereyim. Şöyle çiçek açmak için hazırlanıyor işte böyle. Çiçek açanlar da var. Buraya da salatalık ekmiş. Salatalık ekilmiş buraya da. Şöyle. Şurada bunlar mesela şu da salatalık. Şu da salatalık. Şunlar daha hiçbir şey o yokken annem ekmişti. İşte onlar bir on beş güne falan tutar. Bunlar da bir ay anca yetişir ya da on beş güne onlar da belki yetişebilir. Havalar çok sıcak zaten. Salatalık, domates. Bunlar süpürge olacak. İşte şurada da şeyler var. Biberler var. Biberler pek gelişim gösteremediler. Şurada çileklerimiz var. Fidanların altında çilekler var. Şurada marulların tohumu şey var. Fideleri var. Buradan aldılar. Buraya diktiler. Ve şurada üzümlerimiz var. Şu an tutmuş durumda. Evet, şöyle her yerde. Elma ağacımız var evin önünde. Fındık ağaçları var. Orada şey var. Soğan, şu soğanlar epey eskidi artık, onları köküyle çıkarıyoruz artık. Şurada vişne var, vişne tutmamış ama. Şurada şunlar şeker pancarı, bunlar tohum olacak artık. Şurada şey var. Havuçlar var. Şurada havuçlar var. Şurada da şeyler var. Turp. Turp var. İşte biberler, buradaki biberler büyüme göstermiyor. Gelişim hiç yok. Sıfır.
Küçük evin önündeki tarla böyle ağaçlar, meyve ağaçları ise fındık var, kiraz var, vişne yani. Yine elma var, kayısı ağacı var, elma var. Bu elma tutmuş durumunda. Evet. Sonra yabani armut var, üzüm var, yine vişne var, elma var, fındık var ve erik var ve armut var. Şurada da böğürtlen var. Şöyle işte. Siz de evinizin önünde, önünde saksıya ya da başka bir şey ekim yapabilirsiniz. Bir iki domates, marul olur, salatalık olur. Saksıya dikersiniz, saksıyı havaya asarsınız. Salatalık oradan sarkar. Güzel olur yani. Öyle de olabilir. Domatesler var burada. İşte şöyle domatesler tutmaya başlamış. Şurada çiçek çiçek açanlar var. Çiçeklenmeye başlamışlar artık, filizlenmeye. İşte böyle bunları çapalarsınız. Eğer evinizin önünde böyle bir elli metre ya da yirmi metrelik bir yer varsa domates ekersiniz böyle. Domatesleri ilk böyle şu, şu hale alınca çapa yaparsınız bir iki defa. Bir haftaya iki haftaya falan çapa yaparsınız. Çapasını bitirirsiniz. Sonra öyle büyüdüğünde artık çapa yapmazsınız. Bırakırsınız. Evet, şurada hala fidan domatesler var. Bunlar burada kaldı. Artık annem kimse istemiyor zaten, fidanların zamanı geçti falan. Söker atar herhalde. Şurada da üzümler falan var. Üzümler işte salkım salkım tutmaya başladı. Şöyle. Evet, evinizin önünde dikebilirsiniz. Salatalık da ekebilirsiniz. Saksıya diker, havaya asarsınız. Salatalıklar sarkar, çok güzel olur bence de. Biber ekebilirsiniz. Biberler saksıda da yetişebiliyor. Bakın orada çiçek açan var ama şurada görünmüyor. Çilek de ekebilirsiniz bir saksıya. Eğer yeriniz yoksa, ama yirmi metrelik bir yeriniz bile olursa şöyle küçük bir tarla bile domates bile ekebilirsiniz. Baksanıza küçücük. Kaç sıra? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra var galiba. yedi sıra işte. yedi sıraya ekebilirsiniz. Böylelikle doma-, kendi domatesinizi kendiniz yetiştirebilirsiniz. Evet.
Evimizin önündeki büyük bostan zaten çekmiştim. Yakında ikinci videosu gelir çünkü onlar gelişim, epey bir gelişim gösterdiler. Has, bir tane video daha çekip sonra hasat videosu çekebilirim inşallah. Şöyle bu da evi, köy vlogu çektiğim tepe. Hemen evimizin arkasında zaten böyle yemyeşil oda. Şurada da fidan ağaçlar falan var. Şöyle işte. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.